Merhaba çocuklar. Bu videomuzda Türkçe Çalışkan Arı yüz yetmiş üçüncü sayfayı yapacağız. Eğer yap, yapmadın, yani siz yapmadıysanız eğer sizden ricam videoyu dondurun ve tekrar yaptıktan sonra kontrol amaçlı videoyu seyretmeye devam edin. Şimdi başlıyoruz. Önümüzde bir okuma parçası var çocuklar. Adam gibi düşünen hindi. Nasrettin Hoca bir gün pazarda dolaşırken adamın birinin karga büyüklüğündeki bir kuşu on altına, karga büyüklüğündeki bir kuşu on altına sattığını görmüş. Hemen eve koşan hoca kümesteki hindilerden birini kucağa, kucağına alarak pazar yerine dönmüş. yirmi altına satıyorum diyerek bağırmaya başlamış. Bunu görenlerden biri, sen aklını mı oynattın? Hindiye kim ona yirmi altın verir? Hoca demiş. Hoca bu adamın yüzüne sert sert baktıktan sonra, biraz önce bunun yarısından küçük bir kuşu on altına sattılar. Neden bu hindi yirmi altın etmesin demiş. O senin bildiğin kuşlardan değildir. Ona papağan derler. İnsan gibi konuşur. Nasrettin Hoca bu sözü sinirlenerek şu cevabı vermiş. Sen ne karışıyorsun? Papağan konuşmasını biliyorsa benim hindim de adam gibi düşünmesini bilir. Şimdi çocuklar parçayı okuduk. Nasrettin Hoca hikayelerinden alıntı bir parçaydı. Şimdi soruları cevaplamaya başlayalım. Birinci soru. Hoca pazarda dolaşırken ne görmüş çocuklar? Adamın birinin karga büyüklüğündeki bir kuşu on altına sattığını görmüş değil mi? Karga büyüklüğündeki bir kuşu on altına sattığını görmüş. Yani adamın birinin karga büyüklüğündeki bir kuşu on altına sattığını görmüş. Evet, birinci soruyu yazdık. İkinci soru. Hoca hindiyi kaç paraya satmak istemiş? Kaç paraya satmak istiyor çocuklar? yirmi altın değil mi? yirmi altına satmak istiyor. Pazardaki adam hocaya neden aklını oynattığını söylemiş? Hindiyi yirmi altına sattığı için. Hindiyi yirmi altına sattığı için değil mi?
Hocanın hindisinin özelliği neymiş çocuklar? Adam gibi düşünmesini bilmesi. Evet, geçiyorum çocuklar. Sayfa yüz yetmiş dört. Aşağıda metinde bir bölüm verilmiştir. Ve, yay, ve bu bölümde yay ayraç içine uygun noktalama işaretlerini yerleştireceğiz. Hemen eve koşan hoca. Kümesteki hindilerden birini kucağına alarak pazar yerine dönmüş. Bakın, biz buraya ne koyacağız çocuklar? Şimdi virgülün bir görevi neydi? İşi yapan kişiden sonra ne yapardık? Virgülü yerleştirirdik. Bakın cümleye. Hemen eve koşan hoca kümesteki hindilerden birini kucağına alarak pazar yerine dönmüş. Dönen kim? Hoca değil mi? Hocadan sonra virgül yerleştiriyoruz. Pazar yerine dönmüş. Buraya nokta yerleştiriyoruz çocuklar. Cümleyi tamamladığımız için. yirmi altına satıyorum diyerek bağırmaya başlamış. Şimdi çocuklar, burada yirmi altına satıyorum diyerek bağırmaya başlamış. Burada ne yapacağız? Konuşma olduğu için konuşma çizgisi yerleştireceğiz değil mi? yirmi altına satıyorum diyerek bağırmaya başlamış. Ve ondan sonra virgül yerleştireceğiz. Neden? İki tane cümle kurduğumuz için sıralı cümlelerin arasına nokta, e, virgül yerleştiriyorduk. Sıralı cümlelerin arasına virgül yerleştiriyorduk. Şimdi geçiyoruz. Bunu görenlerden biri, sen aklını mı oynattın? Bunu görenlerden biri. Bakın konuş, konuşmadan önce ne yapıyorduk? İki nokta üst üste yerleştiriyorduk. Konuşan kişinin den sonra, konuşan kişiden sonra iki nokta üst üste yerleştiriyorduk. Sen aklını mı oynattın? Bakın konuşma çizgisi, sen aklını mı oynattın? Soru sorduğum için soru işareti. Devam ediyorum. Hindiye kim yirmi altın verir hoca? Bakın burada da bir soru var. Soru sormuş. Hindiye kim yirmi altın verir? Burada bir soru yöneltilmiş çocuklar. O yüzden soru işareti yerleştiriyoruz. Anlaşıldı mı?
Şimdi devam ediyoruz. Bir diğer etkinliğimiz. Renkli yazılan eş sesli kelimelerin farklı anlamlarıyla cümleler kurunuz. Şimdi eş sesli kelimemiz her seferinde tekrar ediyoruz bakın. Neydi? Siz de bulunduğunuz yerden cevaplayabilirsiniz. Yazılışları, okunuşları aynı, anlamları farklıydı değil mi? Renkli yazılan kelimemiz ne? Pazarda dolaşıyordu. Pazar kelimesi. İlk anlamı ne? Gün anlamında, hafta sonlardan biri değil mi? Cumartesi, pazar. Bir diğer anlamı da e, bizim alışveriş yaptığımız sebze ve meyvelerin satıldığı yer anlamında. Burada sebze ve meyvelerin satıldığı yer anlamında kullanılmıştır. Gelin biz diğer anlamında e, cümle kuralım. Pazar günü pikniğe gideceğiz. Evet, cümlemizi kurduk. Geçelim ikinci cümleye. Yüz kelimesi. Önce bir okuyalım cümleyi. Ne anlamda kurduğunu cümleyi okuyarak anlayabiliriz çocuklar. Tek başına kelimeden çıkartamayız. Hoca kümesteki hin Hoca kümesteki hindilerden birini kucağına almış. İlk baş al kelimesi var çocuklar. Hindilerden birini kucağına almış. Almak eyleminde kullanılmış bakın. Bir diğer anlamı ne? Renk anlamında, yani kırmızı, al rengi anlamında. Gelin biz renk anlamında olan, diğer anlamda olan kelimenin cümlede, e, cümlede kuralım. Al kelimesi. Al rengi. Hangi renk çocuklar? Kırmızı renk değil mi? Al renginde Türk bayrağımız, Türk bayrağımız al rengindedir. Yani kırmızı renk. Siz farklı cümle de kurmuş olabilirsiniz çocuklar ama anlamı aynıysa doğru. Eğer farklı bir anlamda kullandıysanız yanlış çocuklar, hemen düzeltin. Bir diğer cümleye geçiyorum. Hoca adamın yüzüne sert sert bakmış. Hangi kelime? Yüz kelimesi bizim suratımız, yani yüzümüz anlamında kullanılmış. Bir diğer anlam yüzmek, yüzmek eylemi de olabilir. Sayı anlamında olan yüz de olabilir. Herhangi birini kullanmış olabilirsiniz burada. Ben sayı anlamında olan e, kelimeyi kullanacağım. Elbisenin fiyatı yüz T L idi. Evet, ben sayı anlamında kullandım. Siz üzmek anlamında kullanabilirsiniz. Geçiyorum diğer cümleye. Bu sırada oradan geçenlerden biri söze karışmış. Bu sırada yani o anda demek. O anda oradan geçenlerden biri söze karışmış. Bulunduğu an anlamında kullanılmış. Yani bulunduğu zaman anlamında. Bir diğer anlamı da çocuklar sıra. Yani bizim okulda e, bulunduğu masalarımız yani sıralarımız. Oturduğumuz sıra anlamında var. Biz o anlamda cümle kuracağız. Sıranın üstünü çok karalamışlar. Sıranın üstünü çok karalamışlar. Evet, bunu da kurduk. Şimdi geçiyoruz diğer etkinliğimize. Aşağıdaki altı çizili kelimelerin varlığın özelliğini hangi yönden belirttiğini yazınız. on altın. Bakın. Nasıl altın? on altın. Hangi yönden belirtmiş? Sayı anlamında. Nasıl sorusunu soracağız. Nasıl sorusunu soracağız. Varlığın özelliğini hangi yönden belirttiğini bulmak için nasıl sorusunu soruyorum. Akıllı hindi. Nasıl hindi? Akıllı hindi. Hangi anlamda kullanılmış? Durum anlamında değil mi? Durum. Küçük kuş. Nasıl kuş? Küçük kuş. Şekil bakımından bakın. Şekil bakımından belirtmiş. yirmi altın. Nasıl altın? Yine sayı bakımından belirttiği için sayı yazıyorum. Evet. Şimdi geçtim diğer etkinliğime. Aşağıda gö- görsellere verilen kuşların özelliklerini belirten kelimeler yazınız. Bakın şimdi burada kuşlar verilmiş. Ben bunun özelliklerini belirten kuşlar, yani e, özellikler yazacağım. Nasıl kuş? Akıllı kuş. Nasıl kuş? Konuşan kuş. Nasıl kuş? Renkli kuş. Nasıl kuş? Düşünen kuş olabilir. Düşünen. Nasıl kuş? Kahverengi kuş. Parçada geçmişti ya çocuklar, hindi ne yapıyordu? Düşünen hindiydi. O yüzden düşünen kuş yazdım. Ee, nasıl kuş? Güzel kuş.
Evet çocuklar, bu videomuzu da sonlandırdık. Umarım faydalı olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi çalışmalar.